Yeni Mesaj Gazetemizin Trabzon temsilcisi, sanayici, iş adamı, makine mühendisi Nihat Hekimoğlu. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer Trabzonlular, değerli hemşerilerim, hepiniz Yeni Mesaj Gazetemizin tertiplemiş olduğu Milli Kahramanları Anma Programı'na hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, fazla uzatmadan birkaç cümleyle ben bitireceğim. Ama kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. O da şu. Malumunuz bir Suriye meselesidir. 3 senedir konuştuğumuz bir mesele. Yanı başımızda komşumuz ama bugün kan içinde. Emperyalist güçler orasını kan ocağına döndürdüler. Bu mesele tartışılırken özellikle Profesör Haydar Baş Bey'in duruşu çok tartışıldı, çok konuşuldu. Çünkü kendisi Suriye Devlet Başkanı Esad'ın duruşunu Hazreti Hüseyin'in duruşuna benzetti ve Esad Hazreti Hüseyin rolündedir dedi. Bu çok çarpıcı bir değerlendirmeydi ve çok konuşuldu. Şimdi biz bu hususta değerlendirme yapmak istiyoruz. Değerli kardeşlerim, şöyle bir değerlendirme yapalım. Şunu söyleyelim. Şimdi yaşamış olsa idi acaba, sevgili Peygamber Efendimiz bugün yaşamış olsaydı acaba, Suriye meselesinde acaba Batı emperyalizmin başı durumunda olan ve bugün Suriye'yi kan gölüne döndüren ve öldüğünde bir Hristiyan mezarlığına gömülecek olan Obama'nın tarafında mı olurdu? Yoksa bugün bir Müslüman olan ve bu anlamda Haçlı'ya karşı mücadele veren ve öldüğünde bir Müslüman mezarlığına gömülecek olan Esad'ın tarafında mı olurdu? Sizce hangi tarafta olurdu Peygamber Efendimiz? Tabii ki bir Müslümanın yanında olurdu. Esad'ın yanında olurdu. Bir başka değerlendirme. Eğer kurucumuz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk yaşamış olsaydı, acaba bu meselede, Suriye meselesinde emperyalist güçlerin, komşumuzu kan gölüne çeviren emperyalistlerin safında mı olurdu? Tam bağımsızlık benim karakterimdir diye Mustafa Kemal Atatürk. Acaba Batı'nın safında mı olurdu? Yoksa zulüm karşısında ezilen ve bu konuda efendim elinden geldiği şekilde geldiği kadar direnen Müslümanların, komşularımızın yanında mı olurdu? El cevap ne deriz? Tabii ki emperyalizme karşı savaşan, çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün hayatı emperyalizme savaşla geçti. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım. Soruyorlar, Haydar Baş niye Esad'ın tarafında? Çünkü Yaşamış olsaydı Peygamber Efendimiz Esad'ın yanında olurdu. Ondan dolayı da Haydar Baş bugün Profesör Doktor Haydar Baş Esad'ın yanındadır. Veya yaşamış olsaydı Mustafa Kemal Atatürk Esad'ın tarafında olacağı için Bağımsız Türkiye Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da Esad'ın tarafında olurdu. Bu kadar basit bir değerlendirme. Dolayısıyla bu konuda daha fazla söylenecek bir şey yok. Haydar Baş Bey'in durduğu saf kesin ve nettir. O da Müslümanın yanıdır. Emperyalizme karşı savaşın tarafıdır. Şimdi gelelim şu Trabzon'a. Az önce Sabri Bey değerlendirmesi yaparken bir Trabzonlu olarak sitem etti. Ben de bir Trabzonlu olarak bu sistemi paylaşmam lazım. Değerli kardeşlerim, aziz Trabzonlular, sevgili hemşehrilerim, biz şu ana kadar meclise her türlü insanı gönderdik. Her türlüsünü gönderdik. Şimdi bunu saymak istemem. Arsızını gönderdik, hırsızını gönderdik, her türlüsünü gönderdik. Ama Haydar Baş Bey gibi gerçekten bir milli duruş sahibi, vatan sevgisini şiar edinmiş bir insanı meclise bir türlü sığdıramadık nedense. Layık görmedik. Şimdi ben diyorum ki biz bu zamana kadar bu konuda hata yaptık, doğru. Eksik yaptık. Anlayamadık ama bundan sonra bu eksiğimizi kapatmanın zamanıdır. Ben bu salonda gördüğüm tablo bu hatadan dönüleceğinin işareti olarak kabul ediyorum. Ve inşallah önümüzdeki dönem Haydar Baş Bey'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde göndereceğinizin işareti olarak değerlendiriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Nihat Bey'e teşekkürler.